Bir daha.
Merhaba.
Merhaba Nesrin, neredesin sen? Burası da ne? Nereye geldin hayatım? Allah'ım, Nesrin dev bir kum havuzuna gelmiş. Burada bir sürü oyuncaklar var. Kaydıraklar, kumdan evler, kaleler. Sen ne yapıyorsun şimdi kızım? Ne yapıyorsun? Hadi bize anlat. Nesrin. Nesrin, kumlarda mı oturuyorsun? Ay Nesrin, ama o kamyonun arkası yok kızım. Böyle büyük bir kamyon almak ister misin bak?
Nesrin, kaydıraktan da kayabilirsin istiyorsan.
<laughs> Vaz mı geçtin? Hadi o zaman sen kamyonunu doldur. Kamyon seç kendine. Bak bence bu kamyon güzel. Al bunu. Alabilirsin. Hepsi senin. Hadi al. Al bakalım. Güzel mi o da? Çok büyük tekerlekleri var Nesrin. Hadi kum doldur ona. Hadi onun içine kum doldur. Hı. Aferin sana. Aferin. Aferin. Hadi ne yaptığını da anlat bize biraz. Nesrin bir bak bakalım bana. Ay bir şey olmaz. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun? Bir numara. Aa, girsene oraya. Çok güzel. Evet, dizlerinin üstünde emekleyerek girmelisin. Aferin sana. Gir bakalım, gir gir gir. Ay Nesrin. Ay kumdan evin içinde misin? Popon kum mu oldu? Hiç önemli değil. Nesrin evinin üstünde çok güzel elmalı bir ağaç da var. Aa, tünele girdi Nesrin. Nesrin gözden kayboluyorsun. Nereye gidiyorsun? Gel. Aa, Nesrin evde yok. Nereye gitti? Nesrin'i göremiyoruz şu anda. Aa, Nesrin nereye kadar gittin? İnanmıyorum sana. Çılgın seni. Gitti Nesrin ya. Çok komik. Orada bir şeyler buldu. Arkadaşlar Nesrin'i gözden kaybettik. Onu bulmalıyız. Aa, buraya mı geldin? Nesrin diğer tarafa gelmiş. Büyük bir yeşil ev bulmuş. Nesrin burada çok çeşitli oyuncaklar var. Hadi bunları kullan. Ne kadar da çok. Hangisini seçeceksin? Ay çok güzel kovalar ve kamyonlar var. Kamyonların içi de kum oyuncaklarıyla dolu. Bayıldım. Nesrin şu an tadını çıkarıyor. Bizi duymuyor bile. Oyna kızım. Aferin sana. Kürek de alabilirsin kendine.
Aa, top buldu. Bakayım topuna. Ay, çok güzel. Ay bize top attın Nesrin. Seni seni seni. Heh. Oo, Nesrin traktöre kum döktü. Şimdi de temizleyecek misin? Otur otur otur. Tu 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 Nesrin yola çıkıyor. Traktöre mi biniyorsun? Güle güle Nesrin. Güle güle. Kumlarda çılgınca eğlenen küçük bir Nesrin. Ya bu ev çok güzelmiş. Yeşil bir ev, kumlarla kaplı. Burada sallanan bir at var. Her çeşitte boy boy kum kamyonu da var. Nesrin. Kumlar Kraliçesi Nesrin Hanım. Burası sizin eviniz mi? Aa, bu sizin atınız mı? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz bu atlı Nesrin Hanım? Ay, ay gidiyor. Ay bir numara bir de bu. Hadi gir bakalım eve. Gir bakalım eve. Bu ev daha büyük. Bay bay. Aa, çatıdan bize bakıyor bir de ya. Muzur muzur. Orada merdiven mi buldun? Ay Nesrin çıkıyor, gözden kayboluyor. Göremeyeceğiz şimdi, ne yapacağız? Ay merak ettim. Ay Nesrin çıkıyor musun, iniyor musun? Çok uzakta kaldın. Seni nasıl göreceğim şimdi? Aa, aa, geldi galiba. Nesrin işte buradasın. İşte buradasın. Fındık. Aa, sen bu evi çok mu sevdin? Hadi pencereden bize bir bay bay yap. Bak pe ay, ay yukarıdaki çatının penceresini mi kullanıyorsun? Çok tatlısın. Şimdi nereye çılgın kumcu Nesrin? Aa, o ne kadar değişik. Nesrin onlar galiba kum legoları. Değil mi? Birbirine geçebiliyorlar. Aferin sana, tamir mi ettin? Nesrin bugün kum havuzuna geldi. Özgürce eğleniyor. Ya ben şuradaki kamyonları çok beğendim. İçinde ne kadar çok kum oyuncağı var. Burada çok güzel rengarenk toplar var. Ve her yer kum. Daha güzel ne olabilir ki? Değil mi Nesrin? Hadi bakalım. Nesrin de benim beğendiğim yere doğru geldi. Aa Nesrin, kum legosunun diğer parçasını mı buldun? Aferin sana kızım. Hadi birleştir bakalım.
Nesrin çok seviyor bu yapı oyuncaklarını, değil mi kızım? Aferin Nesrin, kum kalesi yapıyor şimdi. Kum legolarıyla kum kalesi. Bak bak bak, emekleyerek geziyorsun kumda. Çok da... Evet, onu da tak. Tak bakalım. Aferin. Ay, içindeki kumları temizliyor ya. Çok tatlısın sen. Ay ay, döküldü mü bütün kumlar? Nesrin, başka malzeme de mi lazım? Nereye? Bak bisikletin içine döküyor. Her yer kum zaten. Dökebilirsin. Gel. Heh. Aferin sana. Tak bakalım, ne tarafa takacaksın? Önce sarıyı mı takmalısın? Hadi sarıyı tak bakalım. Bravo.